Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte duvardan kaçış oynuyoruz.
Sizlerle birlikte. Evet.
Arkadaşlar bu oyunda bir tane duvar var. Ee, duvar gelmeden siz sona gitmeye çalışıyorsunuz.
Evet. Evet arkadaşlar.
O, sona gidene kadar aralarda böyle kapılar oluyor.
Amin dediğini duyuyorsunuzdur.
Giz, böyle girebileceğiniz delik gibi yerler.
Evet.
Oralara girerek ka- şu, saklanıyorsunuz dolaptan.
Evet.
Sonra böyle oyunda para toplayarak da özellik özellik alıp daha hızlı gidebiliyorsunuz.
Bir şeyler alabiliyorsunuz. Evet. Mesela ama abim normal giderek beni geçti.
Hemen arkamdasın.
Dur. Evet ama sen benden öndesin.
Arkadaşlar her gittiğimiz yerde para alıyoruz.
Evet. Arkadaşlar ve de her an duvar gelebiliyor. Kırmızı yandığında duvar geliyor demektir. Işıklar.
Ben acı sos aldım. Dönerek geliyorum.
Ne ara aldın?
Arkana bak.
Bakamıyorum. Dur bir dakika.
Hayır geliyor.
Duvar geliyor. Ben saklandım.
Ben saklanamayacağım. Arkadaşlar yetişemedim. Kapının önündeyken öldüm.
Ar- Arkadaşlar ben saklandım.
Benim cesedim oradaydı. Geliyorum.
Ben de acı sos aldım.
Acı sos mu aldın?
Evet. Döne döne.
Arkadaşlar ben öldüm, gidiyorum.
Arkadaşlar burası yeşil yanmadan gitmemiz zor ama ben gideceğim de benim benim şeyim gelmedi.
Geliyorum.
Ha tak şimdi geldi. İçtim. Döne döne geliyorum. Döne döne geliyorum arkadaş.
Geriye doğru mu? Bana doğru, bana doğru mu geliyor?
İleri gidiyorum. Ben döne döne.
Bana bana doğru gel, bana doğru.
Yok ben ilk önce bir şuraya gideyim.
Senin kaç paran var?
on.
Benim yirmi.
on, yirmi beş.
Vay çakal.
Allah. Allah. İç iç iç. İçsene. İçmiyor ya. Duvar gelecek. Ha içtin.
İç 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 iç.
Allah.
Bitir, bit, bitti mi lan? İç lan.
Ben saklandım. kırk T L'm oldu. Ve de hala dönüyorum. Burada bir.
Sen saklandın mı? Geleyim mi? Yetişebilir miyim?
Bence gelme saklan. Bence orada saklan. Ben hala dönüyorum arkadaşlar. Benim acı sos bitmedi. Hala dönüyorum. Allah. Saklanmak istiyorum.
Ben de geleceğim ya.
Bence gelme, yine ölürsün.
Ee, daha bu gel ama duvar gelmiyor.
Du- Bu arada arkadaki düğmeye basarlarsa da gelebiliyor. Aha gelecek. Sarı olmuştu. Sana.
Aha ben gelmeye başladım.
Abim sarı olmuştu az önce farkındaysan. Neredesin sen? Gel gel. Çabuk ol.
Deli çocuk geliyor.
Ha benimki hele şükür durdu. Ben durdurdum acı sosu.
Gidiyor mu?
Yok gitmeyeceğim. Acısızımı kullanacağım.
Bitireceğim mi?
Bitireceğim mi?
Hayır yok, daha bitirmiyormuş.
E bu duvar nerede?
O, uh. Duvar sarı olmuş.
Dur. Ben durdurdum.
Durdurdun mu?
He. Dönmeyi.
Arkadaşlar eğer kanala hangi oyunların videomuz, videosunu atmamızı istiyorsanız yorumlara yaz, yazabilirsiniz.
Evet.
Ben bitirdim.
Ne?
Evet bitirdim. Arkadaşlar bitirdim.
Arkadaşlar duvar geldi. Çocuk öldü arkadaşlar, gördünüz mü? Hemen ben de bitireyim. Hop, ben de bitirdim.
Arkadaşlar böyle rocket ship diye bir şey varmış. Roket.
Arkadaşlar ben de bitirdim.
Oo, oyun altına ışınlandı.
Nereden buldun o roket ship'i?
Bilmiyorum.
Neredesin?
Oo.
Hey.
Arkadaşlar kullanılmıyor. Arkadaşlar.
Roket ship hangisi ya? Ha bu.
Evet. Ve benim ölümüme neden olacak.
Al al.
Atlıyorum. Allah.
Ha ben de oyunun için altına ışınlandım. Abi burada kaldım.
Ben de orada kaldım. Reset çekmem lazım. Ben reset çektim arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen.
Arkadaşlar bir de bunun farklı modları varmış herhalde.
Evet.
Şimdi bir de zor moduna gidelim. Impossible.
Evet. Hadi ben gittim.
Ben de geldim. Oo, zor moda bak.
Bence hemen saklanalım çünkü her an gelebilir bu.
Oo.
Kötü duvar.
Ben korkuyorum valla.
Hadi bye.
Vay çakal.
<laughs> Dönerek seni geçtim.
Peki yanlara atlarsak ne olur diyecektim ki ölürmüşüz.
Evet, lav var. Duvar geliyor.
Nereden geliyor?
Ben kaçtım kenarlara ama ben de öldüm.
Ben öldüm, kaçamadım.
Ama kenar yoktu ki.
Evet, oyunda kenar yok.
Onu nasıl bitireceğiz? Ben başkasına gitmek istiyorum.
Dur bir, buradan bir şey alıp gideceğim.
Nasıl yapacaksın? Roket ship alma da yine. Gördük az önce roket ship'in ne yaptığını. Dur şöyle. E benimki kullan. Allah!
Oh, ne yaptın?
Benimki patladı.
Nasıl patlattın arkadaş?
Duvara çarptım.
Arkadaşlar nasıl patlattın ya?
Allah! Bir yere ışınlandım. Ben gökyüzünde.
Ben de ışınlandım arkadaşlar.
Allah! Neredeyiz?
Arkadaşlar asılı kaldım.
Ben de.
Aşağıda duvar var.
Evet.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar oyunu bozduk. Oyunu bozduk.
Arkadaşlar.
Ben yine reset çektim.
Arkadaşlar oyun off.
Arkadaşlar o nasıl bir şeydi ya?
Gel bir de burada Wall Escape varmış.
Dur geliyorum.
Buna girelim. Acaba bu neymiş?
He, döne döne girdim. Hay bu.
Ne yapıyoruz?
Dokunmayın. Öldün mü? Ne yaptım?
Bir dakika, ne yapacağız?
Kaçmamız gerek. Büyük duvar kaçışı diyor. Nereden? Sen nasıl oraya gittin? Ben yanacağım. Ben... He tamam, daha yeni anladım. Allah. Ben öleceğim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben öleceğim.
Arkadaşlar ben de düştüm.
Arkadaşlar duvar sarı sarı her yer.
Ula ben burada kaldım.
Gözükmüyor. Ben arkadaşlar
Hayır, hayır. Altım yanıyor. Altım yanıyor. Hayır, hayır. Of, ben öldüm.
ben hayır ben de öldüm. Zıplayamadım. Benim kafa yuvarlanıyordu. Bir daha gidelim bence.
Evet arkadaşlar, bu eğlenceliymiş.
Evet ama zor birazcık da.
Evet.
Dokun. Dokun. Dokundum. Allah. Dur şimdi nereden? Şuradan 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 şuraya odaklan. Büyük duvar kaçışı. Duvar yerden yerden geliyor. Bu daha iyi. Onda sarı neon ışıklar vardı.
Evet, ne olduğunu anlayamıyorduk arkadaşlar.
Evet, yolu göremiyorduk. Ben yine de azar azar gittim. Bu çok daha kolay.
Aa, ben düştüm.
Ben gidiyorum.
Anam düştüm, geliyor. Geliyor. Allah arkadaşlar, bu sefer kaynamayalım.
Bu çok daha kolay. Allah! Ben kaynayacağım ama. Nereden? Arkadaşlar bu sefer de ben kaynayacağım.
Ben umarım kaynamam bu sefer.
Arkadaşlar ben kaynayacağım.
Hayır, ben düştüm, kaynadım ben.
Arkadaşlar ben daha kaynamadım. Ama yere niye götürüyorsun beni ya?
Impossible Obby'ye girelim bu sefer de arkadaşlar. Arkadaşlar Impossible Obby diye bir yer varmış. Bakalım, buna da bir bakalım. Buranın, buraya doğru gidiyoruz. O Obby, zorlu Obby.
Evet koş. Benim yüz T L'm var.
yüz mü? Benim seksen.
Ben öldüm. Bu neydi?
Aferin, çok iyi öldün.
Bu neydi? Ben hiçbir şey anlamadım ki. Şu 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 şu.
E ben buradan nereye gideceğim?
Gir. Dümdüz gidelim işte, dümdüz yol. Ölme.
Dümdüz yol, aynen.
<coughs> Yine öldüm.
Yine mi öldüm? Ben bayağı gittim.
Ben noobum, noob noob.
Evet arkadaşlar.
Ben
Önceki videoda yarışta beni yenmiş olabilir.
ne hatırlamıyorum yarış. Ya ben yoktum.
Speedrun.
Benimkini anlamadım.
Arkadaşlar önceki speedrun videosunda beni yenmiş olabilir ama bunda beni yenemez.
Evet. Onda abimi yendim.
Parkur, parkurlarda ben efsaneyimdir.
Arkadaşlar çok fena bir yerde durdum. Bu çok zormuş.
Hayır! Sonuna kadar geldim, sonunda aşağıya düştüm. Çok az bir şey kalmış.
Sonunda aşağı düştün işte. En sonunda aşağı düşecektin. Düştün mü düştün. Sonuçta düşecektin yani. En sona gelip de düşmen bir şey değiştirmez.
Gel la buraya. Öyle konuşmak kolay mı?
Gideceğim ya. Bırak. Bırak beni bırak. Gideceğim ben. Ben hayat.
Neredesin sen?
Ben gidiyorum.
Vay, gördüm seni. Geliyorum lan.
Allah düşüyordum. Sonuna doğru zormuş.
E ne sandın?
Allah düşüyorduk. Allah! Ya niye ittiriyorsun geri? Aha da sona vardım. Son. Bitirdim ilk yere. İlk etabı bitirdim. İki tane bir başkası. Aa oğlum bu neydi?
Haha. Nasılmış ölmek?
Şimdi sen görürsün oraya bir gel. Bir de dondu. Öyle.
Arkadaşlar error verdi kardeşime.
Evet. Ben hemen geri gireyim.